Merhaba sevgili takipçilerim. Mualla'nın El Sanatları YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün sizlerle çok güzel, harika, sıralı bir oya çalışacağım. İplerimi tanıtayım. Hardal sarısı yedi yüz altmış sekiz, küf yeşili sekiz yüz yetmiş beş, tava rengim üç yüz yirmi altı. İplerim oyalı ipliktir arkadaşlar. Karadeniz şifondan temin ediyorum. Şifon satışı da mevcuttur. Bu benim elimde başlı bir yazmam. Müşterime aittir. Ben şu şekilde çalışıyordum. Şimdi sizinle de çalışalım. Kameramı odaklayayım. İndim. Arada bir, iki, üç, dört, beş tane zürafamız olacak. dört ve beş. Altıncıyı yaptım. Hemen geriye aldım. Geriye aldığım yere küçük bir kiprik yaptım. Üste aldım. Yuvamın içine indim. Tekrar küçük bir kiprik yaptım. İçine geriye aldım. Bir küçük kiprik yaptım. Geriye aldım. Elimi kaldırıyorum galiba. Şu şekilde bir kiprik yaptım. Sinek kanadı. Tekrar küçücük bir kiprik. O kipriğimizi bırakıyorum arada. Yine küçük bir kiprik yaptım. Şu şekilde yuvamın içine indim. Ve arada bir tane zürafa boşluk bıraktım. Yanına hafif şöyle meyilli indim. Bakın. Yine arada beş zürafa, iki, üç, dört ve beş. Altıncı zürafamı yaptım. İçine geçtim, geriye alır gibi bir küçük kiprik yaptım. Bir sinek kanadı. Tekrar küçük bir kiprik yaptım. Yine sinek kanadı. Ara yolumuz bu şekilde devam edecek. Ben bunu devam ettireceğim çünkü. Şimdi hardal sarısı ipimizi elimize alalım. Hardal sarısı ipimizi iğnemize taktık. Şu şekilde altta bıraktık. Üzerine dört tane küçük kiprik çalışıyoruz. bir, iki, üç ve dört. Dördüncü yapmış olduğumuzun içine geçiş yaptık. Üzerlerine zürafa çalışıyoruz. Küçük boy, büyük değil. Ve üç tane yerimiz hazır. İçine sıfır geçiş yaptık. Küçük bir kiprik yaptık. Geriye aldık şu şekilde. Bir sık iğne. Yuvamızın içine indik. Tekrar üste aldık. Sık iğne, yuvamızın içine indik. Tekrar üste aldık. Bir sık iğne yaptık. Yuvamızın içine indik. Sonuncu kez çıkıyoruz.
Ve tekrar indik. Çiçeğimizin bir yaprağı hazır. Yana sıfır geçtik. Tekrar aynı şekilde bir kiprik üste aldık. Sık iğne. Tekrar indik. Tekrar indik. Tekrar sonuncuyu yaptık. Yine yuvamızın içine indik. Yine buraya da sıfır geçiyoruz. Bir kiprik yaptık. Aynı sayıları kullanarak çiçeğimizi bitireceğiz. Sonuncuyu yapıyoruz ve bitiriyoruz. Çiçeğimiz hazır. Hemen bunu keselim. Ben bir hardal bir tava rengi yapıp çiçeklerimi tamamlayıp ara yoluyla devam edelim. Evet, bakın ne kadar güzel, harika oldu. Ara yollarımı ben bu şekilde birer tane sık iğne attım. Bir de sizinle yapalım. Videomuzu sonlandıralım. Şu şekilde geldim. Alt ipimi sıfır çektim ve bir sık iğne.
Kestim. İstiyorsanız ip atabilirsiniz. Mesafesi var diye ben ip atmak istemedim. Ve final. Bakın şunun güzelliğine. Kanalıma abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Videolarımı beğenip yorum yaptığınız için çok teşekkür ederim. Zil tuşunu aktif hale getirirseniz attığım videolardan hemen haberdar olursunuz. Bir dahaki YouTube videomda görüşmek üzere.